13. sorumuz şöyle diyor arkadaşlar. Aşağıda belirtilen ifadelerden hangisi küme belirtmez? Bir şeyin küme belirtmesi için gerekli şartlar neydi? Onu bir hatırlayalım. Arkadaşlar, iyi tanımlanmış olması gerekiyor. Yani ne demek iyi tanımlanmış? Herkes tarafından aynı şey anlaşılmalı. Bu kişiden kişiye değişmemeli. Hani Türkçe dersinde öğrendiğimiz nesnel yargı, öznel yargı mevzusu vardı ya. Oradaki gibi. Herkes aynı şeyi anlamalı. Nesnel olmalı. O zaman sayma sayıları deyince herkes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye sayıları düşünür mü? Düşünür. Bundan bir küme olur. Karada yaşayan balıklar. Bakın bu sizi şaşırtmasın. Sonuçta karada yaşayan balık yok diyorsanız bu da yine bir küme belirtir ama boş kümeyi belirtir. Karada yaşayan balıklar diye bir küme vardır. Ha, içinde eleman yoktur, boş kümedir. Olur. Ankara'nın posta kodu. Yani posta kodları genelde plakayla başlıyordu. Sanırım 06'lı bir şeydir. Neyse ama önemli değil. Ankara'nın posta kodu kişiden kişiye göre değişmez. Herkes için aynı şeydir. O yüzden bir küme belirtir. Türkiye'nin en güzel köyündeki en güzel kelimesi dikkatimizi çekiyor. Bakın burada ne yapar? En güzel köy kişiden kişiye değişir. Sana göre Adatepe güzelken bana göre Akören köyü daha güzel olabilir. O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Kişiden kişiye değişen bu mevzuda tabii ki küme belirtmez diyoruz. Cevabımız Denizli oluyor.